Sevgili izleyenler, çok ilginç değil mi? Bakın gerçekten de gerekçeli karar kafa karıştırıcı. Yani diyor ki aslında Milli Eğitim isterse uygular diye, ben öyle anladım en azından. Yani bakanlığın inisiyatifine bırakıyoruz diyor. Dolayısıyla o kalıntı, çocukların psikolojisini bozacak kalıntı, yarın bir başkası gelse şakır şakır yeniden o ilkel görüntülere yeniden başlayacağız. Türkiye yeniden eski günlere gericileşecek, yani geriye dönecek ve gericileşmiş olacak. Dolayısıyla bence bu keyfiyete bırakılmayacak kadar mühim bir mesele. Çünkü hepimizin, milletin çocuklarının psikolojisini bozmaya kimsenin hakkı yok. Andımızı ısrarla, bakın ısrarla savunanlara sadece şu soruyu sorun. Bakın şu cümleyi söyleyin. Beyler veya hanımlar, laikçi amca, Atatürkçü teyze. Ve Mustafa Kemal Atatürk beğenmediğiniz Abdülhamit'in okullarında okula besmele ile başlıyordu. Terörist başı dediğiniz Abdullah Öcalan da Türkiye Cumhuriyeti okullarına andımızla başlıyordu. Eğer çözüm andımız ve okula başlarken kullanılacak ifadelerde olsaydı ya da o çocukların şeklini şöyle yapsaydı, daha vatansever, daha milliyetçi, daha ırkçı yapsaydı, şöyle olsaydı, böyle yapsaydı Abdullah Öcalan Türk olurdu, doğru olurdu, vatana ihanet etmezdi. Mustafa Kemal de besmeleyle başlıyordu okula ama bu ülkeye laikliği getirdi. Dolayısıyla demek ki çocukları o ilkel ifadelerle bağırtmak çözüm değil. Çözüm olsaydı Fethullah Gülen ve Abdullah Öcalan çıkmazdı. Öyle olmazdı. 15 Temmuz'da bomba yağdıranlar olmazdı. 10 yılda bir darbe yapanlar milletin tepesinde boza pişirmezdi. Milletini de çok sevmiyorlarmış demek ki. Değil mi? Vatanını da, büyüğünü de saymıyorlarmış, küçüğünü de sevmiyorlarmış. Demek ki öyle lafta olmuyormuş bu iş. Dolayısıyla hala ders kitaplarında o ilkel metin duruyormuş. Bu Danıştay'ın gerekçeli kararından onu öğreniyoruz. Bence o ilkel metin o kitaplardan derhal ama derhal kaldırılmalı. Türkiye artık eski Türkiye kalıntılarını, tortularını tam anlamıyla temizlemeli diyelim.